Ee, sağlıklı Hı? cinsellik ne demektir? Aslında şöyle, hani sağlıklı cinsellik dediğimizde ikinci bir kavram olan normali nedir, normal olmayanı nedir gibi bir e, durumda çıkıyor. Çünkü hani biz genel olarak sağlıklı olmayan üzerinden sağlığı tanımladığımızdan dolayı cinsellik aslında insanların bazen kendi başlarına, bazen bir başkalarıyla yaşadıkları, kendi bedenlerinde son derece kıymetli olan bir haz duyumu olabildiğince kendiliğinden ve güvenli bir şekilde e, cinsellik kavramı üzerinden ki bu öğrenilen bir kavram çoğunlukla bir yaşama biçimleridir. Bunun aslında normal olmayanı yoktur. Normal olmayan dediğimiz e, kısım yani yaşanılan her cinsellik kişi keyif verdiği müddetçe bir normallik sınırı içerisindedir. Ama bizim için normal olmayan çok kritik birkaç e, sınır vardır. O, onun üzerinden tanımlarız. Bu da şudur. Bir cinsel eylem başka birine zarar veriyorsa normal dışıdır. Bir cinsel eylem aslında kişinin uzun vadede ya da kısa vadede ciddi anlamda zararına sonuçlanacak bir durumdaysa o zaman normal dışıdır. Bunun dışındaki kişinin kendi cinsellik kavramı içerisinde bunu da bilemiyoruz bu çağdan çağa değişen bir kavram çünkü, kendi cinsellik kavramı içerisinde, kendi bedeninde, kendi zihninde, kendi başına ya da başkalarıyla yaşadığı her türlü cinsel eylem normaldir ve sağlıklıdır. Bakın ne kadar belirsiz bir tanım yaptık ama aslında ne kadar da kolay bir tanım.